Herkese selamlar. Baba TV kanallarına hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün Last Chaos ismindeki oyunu tanıtacağım. Çok eski bir oyun. Normalde kapatılmış olan bir oyun. Fakat PvP sunucusunda oynuyoruz. Fakat PvP sunucusunun bir güzelliği var. PvE, PK ve PvP olmak üzere 3'e ayırmışlar. O yandan da oyuncu tarzınıza göre oynayabilirsiniz. Ben şu an PvE serverına girdim. Irkları, klasları size tanıtacağım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Titan klası ağır silahlar kullanan bir barbarımız, savaşçımız. Stat değerlerini biz kendimiz vereceğiz arkadaşlar. Her klas için. O yüzden şöyle bahsetmek gerekirse buna STR ağırlıklı vereceğiz. Fakat dediğim gibi belli başlı siteler sizlere paylaşacağım. Oradan da nasıl bir yol izleyeceğiniz, nasıl stat dağılımı yapacağınız sizlere aktarılmış olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. İkinci klasımız Knight, kılıç kalkan, tek elli kılıçlar, işte silahlar kullanan bir savaşçımız bu da. Bu da aynı şekilde STR ağırlıklı başlıyorsunuz. Healer her oyunda olan şifa ağırlıklı Magic klasımız. Bunda int veriyorsunuz arkadaşlar. Mage, kara büyücü tarzında. Fakat bu oyunda hem Mage var hem Sorcerer var. Birisi Dex ağırlıklı, birisi Int ağırlıklı. Özellikle buna bakın. O paylaşacağım sitelerden. Ona göre yol izlersiniz. Rogue full Dex veriyorsunuz. Assassin class. Bu oyunda Dex Rogue oynamak gerçekten de eğlenceli. Sorcerer büyücümüz. Int ağırlıklı yanılmıyorsam. Ama diğer Mage'i tam olarak emin değilim. Dex olması lazım ama tam olarak emin değilim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ben bir tane bakacaktım bir şeye. Fakat ona bakamadım. Hemen oyunu aşağıya aldım. Şöyle healer kasacağım. Hemen görünüşünü özelleştirmek istiyorum. Şu gayet güzel. Başlayalım yavaştan. Oyun Türkçe değil. Pet sistemi var. Silk oynayan arkadaşlar bilecektir. Aynı sistemle, aynı mantıkla ilerliyor. At ve ejderha var. Onları temleyebilmek için kimisinde yanılmıyorsam ot götürüyorduk. Kimisinde de yumurta götürüyorduk. NPC'lere orada görevler başlıyordu falan. Yanınıza çıkarttığınız zaman da sizlerle beraber savaşabiliyordu düşük levellerde. 30 level üstü olduğunda da onlara binebiliyordunuz. Özelleştirebiliyordunuz. Statlar, itemler takabiliyordunuz. Bildiğimiz Silk Road tarzında. Silk Road'da da mesela yanınıza bir tane bir levellik kurt alıyorsunuz. Ufacık yavru bir kurt olarak geliyor. Sonra yavaş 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 büyüyor. En sonunda da büyük bir kurt olup sizinle beraber savaşıyor mantığı. Aynı şekilde bu oyunda da var. Şöyle Turtle başlayalım. Eğitim kısmından. Ne zamandır oynamadığımız için. Şimdi emin olamayacağım o yüzden. Şimdi böyle gideceğiz. Grafikler çok eski. O nasıl bir yaratık kalkışı lan öyle. Taba bastık. O skill kullanıyoruz mu kullanmıyoruz mu emin bile değilim yani. Kendimize can basma yeteneğimiz var. Atak yeteneğimiz var. Canımız fazla gitmiyor zaten de. Bunlar başlangıç şeyleri olduğu için. Şöyle yerden toplama tabii ki de biz toparlıyoruz. Oyunun sesleri çok mu geliyor ya? Bana öyle geldi ama. Oyunun seslerini biraz kısacağım ya. Çok eski oyun arkadaşlar. Oğlum o nasıl bir atlayış öyle? Vuruş efektleri var mı yok mu ondan da emin değilim de. Neyse. Oğlum o nasıl yerden kalkış ya? Healer olarak yay kullanıyor karakterimiz ilginç bir şekilde. Şöyle bir chest'imiz var. Stone. Çeşitli hazineler var, şeyler var. Oğlum şimdi alışmışız ya yeni oyunlara. Bu yaratıkların kalkışları ki ok atıyoruz mu biz lan? Ok atıyoruz mu oğlum? Biz ne atıyoruz lan? Allah Allah. Biz şu an saldırıyoruz mu acaba? Emin bile değilim. Ordu geliyor şu an. Öldürüyoruz ama ne atıyoruz acaba? Stone Box bulduk.
Oğlum havada ok gidiyordu, ben mi görmüyorum? Ha? Aha sonunda gördüm lan. Bir ok gördüm oğlum. Hala kalkıyor yerden. Kapıyı açın abi. Ya zamanında yani fazla oyuncusu yine yoktu ama gene hani şeydi ya, oynanan bir oyundu. Yani Türkiye'de de oynanan bir oyundu. Gayet güzeldi, eğlenceliydi aslında. Böyle olduğuna bakmayın yani. Bakın mesela oyuncular var. Şu an bunlar gerçek oyuncu. Hala da var yani. Bakın demek istediğim şu. Ejderha, minik ejderha olarak yanımıza alıyoruz. Renkleri var tabii bunların. Yeşil, mavi, kırmızı, siyah, beyaz. Burada da mesela atımız. Böyle yavru at olarak geliyor. İkisinden birini seçiyorsunuz arkadaşlar. Geliştiriyorsunuz. Aynı şekilde atlarında tabii renkleri var. Ona göre ilerliyorsunuz. Şimdi biz ne yapacağız? Ne edeceğiz? Ben bir görev dahi göremedim etrafta. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama ben göremedim. Görev var da benim mi haberim yok? Neredeyiz? Buradayız. Herhangi bir quest göremedim. Neymiş? Lord Randall. Böyle bir şey gelmiş. Bu üzerimizdeki daha mı iyi? Yok. Bunlar büyük bir tane etkinlik chestleri. Lord Randall nerededir ki o arkadaş? Şöyle bir bakalım. Lord neredesin oğlum sen? Allah Allah. Quest muest arkadaş. Bizde görev yok galiba. Ben herhangi bir ünlem işareti bir şey görmüyorum. Ben bu şehirden, kasabadan çıkarım. Pataküte giderim arkadaş. Beni ilgilendirmez. Benim anlamadım. Benim karakterimin burada oyun içerisinde şeyleri görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizim gibi bir oyuncu var. Ben burada kasılırım arkadaş. Oku kafayı yemiş. Şöyle alalım bakalım. Öldü mü? Öldü lan. Arkadaş. Menü nerede lan bizim? Menü nerede oğlum? Sistem menü. İtem menü. Aktiviteler. Pet.
Bakalım. Foxfur. Foxfur değil bu. Allah Allah. Görevli otomatik geliyor galiba. Oyunu unutmuşum ya. Ya da bu PvP sunucu olduğu için herhalde görevli otomatik geliyor, otomatik gidiyor gibi bir şey var yani. L tuşuyla bakacağız. Foxfur. Nerede ki bu Foxfur arkadaşlar? Allah Allah. Ben niye göremiyorum ya? Foxfur, Foxfur. Fox'ları bulduk. Bulduk da. Dire burada. Onu bir keselim. Bir kılıç düşürdük. Aldık mı? Aldık. Biz kullanamıyoruz zaten. Bizim klasımıza ait değil. Bu arada statları buradan görebiliyoruz. Stat puanımız 9 tane var. Int'e vereceğim. Fakat bir şöyle bow'uma bakmak istiyorum. Healer, weapon. Herhangi bir stat değerleri bir şey yazıyor mu? Bir bakayım ona göre. Ne demiş? Full dex gideceğiz 31'e kadar. Ben de bir yandan bakıyorum. Bu ne lan? Deposit bilmem ne. 9 diyelim. 9 puan verdik. Yani manuel olarak yazıyoruz. Tamam. Kardeş, o istediğimiz kurtlar nerededir bizim? Yeteneklerimiz burada. Tek attık abi bu arada. Şunlar toplanıyor arkadaşlar. Bunlar işte at için ya da işte ne bileyim ejderha için önemli malzemelerimiz. 6 levellik yaratığı kesebilir miyiz? Bir can basalım kendimize. Oo, güzel can veriyoruz ha. Tadından yenmez yani. Öyle böyle bir can vermiyoruz.
Bayağı mis vurduk abi. Şurada bir şey var lan. Birisi yaratık kesmiş burada, bayağı pataküte kesiyor. Seriye katmış. Ben arkadaş toparlarım. Ya bottur bu. Çünkü olabilir. PvP sunucularda bot mantığı var. Buralara bırakıyorlar. Büyük bir ihtimal bir şeyler kasıyor burada. Şöyle alalım abi. Hazır beleş para toplayacaksın kardeşim. O toparlamıyorsa sen alacaksın. Bu arada elindeki mavi item güzelmiş ha. Bakabiliyor muyuz ona? Daha 5 levelmiş. Yazabiliyoruz. Şey yapabiliyoruz. Arkadaşlık isteği atabiliyoruz. Exant neymiş? Yo yazdı bana. Bayağı seri kesiyor ha. Bayağı pataküte pataküte gidiyorsun. O benden daha seri kesiyor. Mis vuruyorum abi. Bu nedir ya? Oyunda ping mi var, lag mı var, ne vardır bilmiyorum. Bayağı misliyoruz yani. Bana ait değil. Adama vermiş o item'ı. Allah Allah. Wolf Glove. Buradan bakacağız. Bir şeyler topluyoruz bak şu an. Alalım şunları. Bu adam almıyor. Almasın kardeş. Sen düşür, ben toplarım. Elbet lazım olur. Fakat ne yapmaya çalışıyor adam, onu çözmüş değilim. Merak uyandırıyor yani. Fazla merak iyi değildir ama yapacak bir şey yok. 5 level olmadığımız için takamıyoruz. 10 level istiyor bu da. Bu da 6 level istiyor. Oo, klaslar var. Biz takamıyoruz ya, lanet olsun. Bizim X puanımız nerede? Kaç veriyor? 23.94. 4 puan, 4 level'lik yaratık kestik mi 6 puan veriyor. 6 level'lik yaratık kestik mi kaç puan veriyor?
Gene az veriyor. Yani 8 veriyor bu sırada. Oyunda size daha fazla bir şey gösteremeyeceğim. Şu an düşük leveliz. Düşük level olduğumuz için videoyu uzatmaya da gerek yok. Hani yüksek level keşke olsaydık da öyle çekseydik. Belki bambaşka şeyler gösterebilirdim sizlere de. Ama hani oynamayı düşünürseniz bence bir bakın derim. Bilgisayar fazla yormuyor. Ananı avradını kaç. Kaç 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 kaç. 27 levellik yarata vurduk. Vay arkadaş kaç, hiç durma. Bu kaç level? 12 level. Abi vurma işte, vurma. Oyunda büyük bir ihtimal var abi. Bot var. Ya da ufak bir hile tarzı bir şey var. Bakalım 12 level yaratığı kesebilir miyiz? Kesemeyeceğiz. Öldük galiba. Bot tarzı bir şey var ki özellikle de herkes o kılıçlı kalkanlı oynuyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bence siz de bir açın deneyin ya. Belli ki o kılıçlı kalkanda bir şeyler var. Hep öyle değil midir? Ya oradan çakın davayı. Bir oyunda en çok karakter olarak hani klas olarak o bir klas üst seviye oynanıyorsa o klasta vardır bir şeyler abi. Dengesizlik vardır. Hile onda daha iyi çalışır. Mesela Knight'ta önceden Assassin klasını oynadığınızda şey yapabiliyordunuz. Ne o sınırsız ok atma gibi hiç germeden çat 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 çat. Böyle değişik şeyler yapabiliyordunuz. O yüzden her şey olabilir. Ne diyorsun? Ne istiyorsun benden? Moonstone var. Stop. Ne verdin? Anlamadım ki. Stop. Bu ne? O yok zaten bizde. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Ne verdin? Kazandığımız şeylere bak yarabbim. 500 defans 12 level. Çok dandik itemler verdi ya.
Bu neymiş? Assassin mesela. Ok kullanıyor. Artı 2 şey kullanıyor. Bu kaç levelmiş? 31 level. 16 level. Burada trainer var mıydı? Şuydu galiba. No, bu değildir ya. Pet trainer bu. Petnis tamam. Başka. Skill'lerle ilgili trainer vardı burada bir yerde. Bunlar değil. Neymiş? Bir bakalım. Bakamıyoruz. Magic. Bakalım ne var. Tamam, bunlar pot tarzı şeyler. Petler için. Burada yiyecekler, içecekler, atak şeyleri. Armor, weapon. Bakayım ne varmış. Ok kullanıyoruz. 29 levellik ok var. 25 levellik var. 21'lik var. 9'luk var. 34 atak vuruyor. Bu neymiş? 24 vuruyor. 5 level. Para birimimiz kaç bizim lan? Paramız da var. 5 level aslında alabiliriz ha. Madem ok kullanacağız. Alalım gitsin arkadaş. Armor şu an için uğraşmayacağım. Burada başka şeyler var. Evet arkadaşlar, oyun bu tarzda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biz kaç leveliz ya? 4 level değil miyiz? Ben bunu nasıl taktım arkadaş? Bana biri açıklayabilir mi ya? Bana birisi açıklasın ya. Niye vuramıyorum ben şu an?
Allah Allah. Bir dakika. Bak 5 level taktım diye mi acaba? Bir de böyle deneyelim. Evet, ondan dolayı 5 levellik şey taktık diye 0 atak vuruyoruz. Neden? Çünkü ha bir dakika. Yo, şimdi vurdu. Oyun bug'a mı giriyor? Ping mi var oyunda? Tek attı mesela. Oyunda ping var. Ya arkadaşlar oyun bu tarz işte. Hani hoşunuza gittiyse oynarsınız, bakarsınız, denersiniz. Bilgisayar güçlü olmayan arkadaşlar bir denesin baksın yani. Açık ve net. Değişik bir oyun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.